Selamlar pek muhterem izleyiciler. Ben Uğur Kılcı. Bu videoda P H P ile foreach kullanımını göstereceğim. Foreach, önce temeline inelim. Neymiş foreach? Foreach Türkçe çevirisi olarak her biri için demek. Foreach bir döngü kodudur. Döngü. Yani bir yazı yazarsınız, sürekli o şeyleri döndürür. Ne için döndürür? Verilen o dizi bir takım elemanı e, alır, parça parça sırayla her biri için döndürür bunu. Foreach yazılırken üç şekilde, iki şekilde yazılabilir. Bir e, dizi eleman deyip iki parametreli, bir de dizi eleman, e, şey dizi anahtar değer şeklinde üç e, parametreli şekilde yazılır. Biz öncelikle iki parametreli parametreli şeklinde yazıyorum. İki parametreli için bir meyveler diye bir dizi oluşturacağım. Diziyi oluştururken iki şekilde oluşturulabilir. Array diye oluşturabilirsiniz. Ya da burada köşeli parantez içinde yapabilirsiniz. Burada hemen elma, armut, şeftali şeklinde meyvelerimizi yazalım. Şimdi ekrana bunları yazdırmak istediğimde normalde ne yapıyoruz? Printer yazıyoruz değil mi? Printer'la yazdıralım bakalım nasıl gözüküyor meyveler. Meyvelere geldim, sayfayı yeniledim. Şey, sıfırıncı eleman elmaymış, birinci şey armutmuş, ikincisi de şeftaliymiş. Ama bunu böyle görünce gözüme kötü geliyor ya. Ben bunları alt alta nasıl sıralarım? İşte o dönemde foreach yazıyoruz. Foreach kodumuzu e, yazdığımızda buraya meyveleri yazacağız. Burada da meyve yazacak. Meyve. Meyveyi tek tek ekrana yazdıracağım. Meyve kodunu yazıyorum. Bak ler diye uzatmıyorum. Bunun ikisi ayrı değişken. Bu zaten var olan şu yukarıdaki değişken. Yeni bir değişken oluşturuyorum. O değişken de bunun içerisinde kullanabilmek için. Sayfayı yenilediğimde ne olacak? Bitişik şekilde elma, armut, şeftaliyi yazdırmış oldum. Tamam. Demek ki ben bunları yazdırabiliyorum. Alt alta yazdırmak istersem echo B R'yi yapıştırabilirim değil mi buraya? Sayfayı yenile, elma, armut, şeftali. Tamam, düzgün yazıyor. Ee, şimdi bu iki parametreliydi. üç parametreli nasıl çalışıyor? Hemen bakalım. üç parametreli. Bu sefer ne olsun? İşte oyun olsun. Dizimizin içerisinde e, oyunumuzun içerisinde isim olsun. Her bir isimde iki tane parametre göstereceğim. Yani iki tane değer vereceğim. Parametre demeyelim de değer. Şimdi buradan ok çıkartıyorum. Ee, bu isim ne olsun? Uğur olsun. Tamam mı? Şehir ne olsun?
Urfa olsun. Hayvan ne olsun? Uğur böceği olsun, tamam mı? Uğur böceği. Şimdi ben bunu for each ile ekrana bildiğimiz haliyle yazdırmaya çalışırsam ne olacak bakalım. Oyunu aldığımda onu ekrana yazdıracağım. Ne olarak yazdıracağım? İşte eleman olarak yazdırayım mesela. Echo elemanı ben buraya yazdırayım. Bakın ne olacak. Sayfayı yeniledim. Uğur, Urfa, Uğur böceği olarak yazdı. Neden öyle yazdı? Çünkü buradaki verileri aldı. Ama ben bunları da yazdırmak istiyorum. Her biri birbirinden farklı gördüğün gibi. Bunları nasıl yazdıracağım? E, o zaman buraya bir ok çıkartacağım. Aynı yukarıdaki gibi yazdıracağız. Ee, burada değer olsun. Bu da anahtar olsun. Anahtar. Yani biz şu ilk e, kısma, bu okun öncesine anahtar diyoruz. Sonrasına değer diyoruz. Key value. O zaman ben anahtar buraya yazsam ve buraya bir tane tire bıraksam, sonra tekrardan buraya da değer yazsam ve echo B R ile de alta indirsem acaba nasıl gözüküyor? Bakacağız. İsim geldi, tire Uğur. Şehir Urfa, hayvan Uğur böceği. Harika. Ben iki parametreyi de yazabiliyorum. Şimdi bir, bir tane daha kullanım hali, hak şekli var yani. Bir değer içerisinde ona geçmeden önce şunları geçelim. Bir sayıları bir anlatayım. Sonra break anlatayım. Sonra iç içe kullanımı anlatayım. Ee, sayılar kısmına gelelim. Şimdi ben burada bir dizi oluşturacağım. bir, iki, üç yazsın. Tamam mı bu dizinin içerisinde? Sonra for each ile e, diziyi yazdıracağım. E, eleman sayı diyelim hatta buna ya. Sayı. Şimdi ben echo sayı yazarsam bunu bir, iki, üç olarak yazdıracak değil mi? Ama bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bunu çarpı, yani ya da artıyla başlayalım. Artı bir yaparsam her birini bir ile toplayarak yapacaktır. T R katayım bu sefer. bire bir ekledi, ne oldu? iki oldu. ikiye bir ekledi, üç oldu. üçe bir ekledi, dört oldu. Tamam. Yani ben o zaman bunu çarpabilirim değil mi? Bunu iki yapsaydım mesela.
Bu sefer yine o içerisindeki şu elemanlara bakarak, e, diziye bakarak her bir sayıyı iki ile topladı. Peki şey yapabilir miyim? E, çarpabilir miyim? Tabii ki. iki ile çarpınca ne oluyor? Bakın iki, dört, altı. Bölseydim ne olacaktı? Evet. <laughs> Buçuklu böldü. Ee, bir de çıkartalım bakalım. iki ile çıkarttığımızda ne oluyor? Eksi bir, sıfır, birmiş. Bu şekilde görebiliyoruz. Bir de bir kullanım şekli daha var. Burada görmüşsünüzdür zaten. E, artı eşittir, eksi eşittir, çarpı eşittir şeklinde. Şimdi ben buraya sayı eşittir sayı e, eksi iki desem ve ben buraya echo sayı yazsam, bak bu sefer dizinin dışında yazdırıyorum. Ne yapacağım? Biri alacak burada. Biri birden iki çıkartacak ve iki toplayalım şimdi. Eksilerde kafamız karışabilir. iki toplayacak. Sonra öteki elemana geçecek. Orada da bunu yapacak. Bak. Şimdi sayfayı yenileyeceğim. beş oldu. Neden beş oldu? Çünkü her seferinde e, iki toplayarak gitti. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu daha pratik yazmanın yolu var. O da şu şekilde. Hmm. Şöyle yazsak. Böyleydi sanırım. Böyle miydim? Bir bakalım. Hayır, böyle değildi. Bu sayı nasıl yapılıyordu? iki ile mi yapılıyordu? Bakayım. Sayfayı yeniliyorum. Hah, yine beş sayısına ulaşmış olduk. Bu sefer e, o uzun uzun yazıyı yazmak yerine artı eşittir iki şeklinde yaptım. Buna mesela çarpı diyebilirsiniz yine. Bu sefer altıyı gösterecek, çarpacak. Şeklinde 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 gidebiliyor. Böyle bir kullanım şekli de var. Bir başka şey durdurma varmış. Ee, matematik işlemleri dur şöyle kalsın. Bunları çarpı şeklinde yapalım da. Bu matematik. Şuraya da şey yazalım. Matematik. Bir de durdurma var. Durdurma. Şimdi e, bir dizi oluşturalım. Diziminin içerisinde ne olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olsun. Tamam mı? Şimdi for each'i yazalım. Biraz daha aşağı indirelim de gözümüz güzel gözüksün. For each'i yazıyorum. Diziyi yazıyorum. Sayıyı yazacağım.
Şimdi buradan e, echo, ay ne ekosu ya? Sayı şeklinde yazacağım. Ama echo sayılar burada yazacak ya. Her birinde de H R olsun. Ben şey istiyorum. beşe geldikten sonra altı, yedi, sekiz, dokuz çalışmasın. Onları göstermesin. Ne yapacağım? If diye bir oluşturuyorum. Ama dur, öncelikle şeyi göstereyim. Direkt yazarsak ne olur? O da bazen işe yarayabiliyor çünkü. Ben direkt break kodunu yazarsam kırılıyor döngü orada. Ve sadece çalıştığı süre boyunca kırılmış oluyor. Neyden bahsediyorum? Şimdi bir kere kırılacak. Çünkü döngü bir kere çalışacak. Sayfayı yenilediğimde sadece biri gösteriyor. Neden? Bir içerisine döngüyü başladı. Döngünün sonunda break kullandık. Döngü kırıldı. E, diğerlerini göstermiyor. Şimdi ben eğer buraya bir sayı saydırma işlemi koyarsam. Bak örnek veriyorum. I diye bir şey yazdım. Bu bir ile başlasın. Tamam mı? Ve bunun altına da i eşittir i artı bir şeklinde yazabilirim. Ya da i artı artı yazabilirim. Şimdi bakın ben buraya yine bir i yazayım. Gözükmesi açısından söylüyorum. Sayfayı yenilediğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde o da yazdırıyor. Ama bu sisteme bağlı olmadan. Mesela bu diyelim ki şöyle başlasaydı bu, bu yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde yazdıracaktı. Nasıl yapıyor onu? Ee, bir i değişkenin içerisine bir koydum. Her döngü yaptırdığında i'ye bir ekle dedim ben aslında burada. Şimdi bunu yaptırıyoruz ya. Şunu yapacağız. İ'yi döndürüyor ya burada. Tam şurada diyeceğim ki if eğer i eşitse, ha, eşitse dersem yanlış olur. İ büyükse beşten. Daha doğrusu küçükse beşten desek daha iyi olabilir. Hayır. Büyükse. Kafalar karıştı. Echo sayı. Şimdi ben bu sayıyı da şuradan sileyim. Şunu da alalım. Şunun altına koyalım. Şöyle yapalım. Bakalım nasıl gözükecek. Sayfayı yeniliyorum. Aa, doğru. <laughs> beşten sonrasını göster dedik çünkü biz burada. Bak dedik ki i beşten büyükse sayıları göster. Küçükse sayıları göster deseydik o zaman şöyle çalışacaktı. bir, iki, üç, dört yazacaktı. E diyoruz ki beşten küçükse, beşe eşitse ve küçükse demiyoruz.
Şöyle yapsaydık o zaman beşi de yazdıracaktı. Ne oldu? Küçükse ve eşitse demiş olduk burada. Ama burada ne oluyor biliyor musunuz mu? H R'yi biz bu işlemin dışında, yani bu if else'in dışında kullandığımız için her seferinde onu da yazdırıyor bu sistem. Bak burada böyle yazdırıyor. Bu yüzden ben bunu geleceğim, oradan kesip bunun içerisine yapıştıracağım. Şimdi bak sayfayı yenilediğimde sadece bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gözüküyor. Çünkü bunun içerisinde sistemi sorgulattık. Ben mesela burada beşe eşitse deseydim sadece beşi gösterecekti. Çünkü bir beşe eşit değil. Bu yüzden göstermez. iki değil, üç değil ama beş beşe eşittir. Bunu ayrıca şey de yapılabiliyor. Kalanını bulmada yapılabiliyor. Sıfıra. Sayfayı yeniliyorum. Yine beş beşe oluyor. Ne oldu biz burada? Ne yaptık? Bu e, yüzde işaretini kullanırsan kalanı. Diyorum ki beşin beşi beşe bölersen kalanı kaç olur? sıfır olur değil mi? beşin içinde beş bir defa ver. beş kere beş. Ee, beş kere beş diyorum. bir kere beş beş, o zaman altta da sıfırı yazarız. O zaman e, bu bu şekilde çalışıyor. Ben buraya iki yazmış olsaydım ne olacaktı? Şimdi kalanın e, iki ile bir i sayısının iki ile bölümünün kalanından sıfır olanları ekrana yazdırtacak. Neler yazılıyor? Çift sayılar yazıyor. He, o zaman ben döngü içerisinde şeyleri de yazdırabilirim. Çift tek sayısını da yazdırabilirim. bir yazdırsaydım ne olacaktı? bir yazdırsaydık hepsi yazdıracaktı. Neden? Çünkü bir her bir sayının içerisinde bir var. Ben tekleri yazdırsaydım şey yazacaktım. bire eşit değilse ünlem değilse diye yazdıracaktık. O zaman bir, üç, beş, yedi, dokuz, çünkü bunlar tek sayılar. E, ikiye bölümünden kalanı sıfır olmayanlar. Yani mesela üçün içerisinde iki kaç defa var? Bir kere var. üç kere bir kere iki, iki. üçten iki çıktı. bir kaldı. Kalan ne? bir. Ha, demek ki bir şey iki, üçün ah üçün kalanı bir oluyor. O yüzden bu kalanlı oluyor. Sıfıra eşit olmuyor. O yüzden onu yazdırıyor. Bu yüzden üçü biz burada görüyoruz. Şeklinde bunu görebiliyoruz. Ve ben durdurmak istediğimde ne yapacağım? Buraya break yazacağım. Ben bu kod böyle kalsın, tamam mı? Şu kod şöyle bir kalsın.
O diziye biz şey de ekleyelim. For each e, dizi, burada da sayı olsun ve bunu bu sefer de ona geldiğinde durdursun. ona geldiğinde diyorum ya. beşe geldiğinde çalışmasın sistem. Ne yapacağım? Ee, if yazıyorum. Tamam mı? Yine i'yi oluşturacağım birazdan. beşten küçükse ya beşe geldiğinde diyeyim. beşe eşitse ne olacak burada? Burada az önce ne yazmıştım? Break yazmıştım değil mi? Break'i buraya koyacağım. İ'yi de buraya kattık mı? Buna da sıfır dedik mi? Ve buraya da i artı artıyı koyduk mu? Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü ekrana bir şey yazdırmadık. <laughs> Buraya da işte echo sayı şeklinde yazdıralım. Ve echo B R şeklinde buraya koyduğum mu ne olacak? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıdan sonrasını şey yaptı. Break yapmaya başladı. Neden altı oldu abi de şey olmadı? Ee, rap, e, rap. Bir bakalım tekrardan. Aa, çünkü biz sıfırdan başlattık. bir yapacağız. O zaman beşten olacak. Çünkü sıfır, sıfıra bir ekle bir, o zaman sıfırı, yani anlatabildiniz mi? Sıfırdan başlarsanız altı oluyor. Yani buradan bir, iki, üç, dört, beş diye yazdığınızda beşe kadar geliyor. bir, iki, üç, dört, beş değil mi? sıfır ekle o zaman altı tane eleman oluyor, anladınız mı? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. altı tane oluyor. O yüzden kafa karışıklığı oldu. Ama bunu daha kolay yazmanın bir yolu daha var. Direkt şunu alıp şunun tepesine koyarak bir i diye bir değişken oluştur. Ona artı bir ekle demiş oluyoruz biz bunu sadece bunu yaparak. Sayfayı yeniliyorum. Tabii ki hata verecek. Şunu şöyle yapacağız. Evet, bak bu sefer düzgün bir şekilde çalıştırıyoruz. Ekstra yukarıya i yazmadan da bunu çalıştırabiliyoruz. Şimdi ise iç içe kullanımını göstereceğim. İç içe kullanımı. For each bir de iç içe kullanılabiliyor. Yani hemen göstereyim. Bir dizi oluşturuyorum. Ops. Dizinin içerisinde bir yazalım. Birin içerisine bir tane daha dizi oluşturuyorum. Bunun içerisinde iki olsun ve üç olsun. Tamam mı? Virgül. Burada dört diye bir tane dizi şey eleman oldu. dördün içerisinde iki tane daha eleman var. Bunda da beş olsun ve altı olsun. Tamam mı?
Biz direkt foreach kodunu şurada kullanırsak dizi eleman direkt böyle kullandığımızı varsayalım. Bakalım ne olacak? Echo eleman yazdırıyorum. Hata verecek. Bakın hata veriyor. yüzüncü satırda e, array var diyor. Dostum bu bir e, yazı değil, string değil diyor. Bakıyorum yüzüncü satırda eleman. Bakıyorum burada, evet bunlar diziymiş. O zaman ne yapacağım ben buraya? Bir ok çıkartıyorum. E, değer yazacağım buraya. Burada da anahtar yazacak. Anahtar. Ee, burada anahtarı yazalım. Anahtar. Burada şunu yapalım. Burada da değer yazsın. Tamam mı? Sayfayı yeniliyorum. E yine hata var. Neden çalışmadı? Bu sefer diyorum ki burası anahtar ya. Burası değer ya ama değerde de iki tane e, veri var. İç, iç içe geçmiş. E, o zaman ne yapabilirim? O zaman şunu yapabilirim. Buraya bir tane daha foreach oluşturacağım. Bu sefer değer için oluşturacağım. Değeri de satır diye oluşturalım. Onu da echo e, ne olsun? Satır olsun ve her birini de şöyle ayırayım. Tabii noktalı virgülü de kapatalım. Kapan inşallah. Sayfayı yenilediğimde bakın ne olacak? Hata verecek. Çünkü satır yazdık. Sayfayı yenile. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biraz karışık olmuş olabilir. Buraya H R koyarsak daha anlaşılır olacaktır. Sayfayı yenile. bir, iki, üç, dört. Ya yine mi karışık oldu bu ya? Dur şunu <laughs> şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Buraya B R koyalım. Bunun, bunun arasına da virgül katalım. Şöyle sayfayı yeniliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bu, bu da bu şekilde kullanılabiliyor. For each'e tekrar gidelim. Neymiş? Her biri için döngü yaptırabiliyormuş. For each'in olayı da buymuş. O zaman bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı, videolar geldiğinde haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın.
Bu videonun çekilmesine destek olan katıl üyelerinin isimlerini söyleyeceğim izninizle. Mustafa Utku Gökçe, Hüsrev Serbest, Ilgaz, Can Bartu Kılıç, Ege Arhan, Arhan Yıldız Alkan, Webcoder X, Derin Uzay, Ömer Faruk, Emre e, Eser Kod Devlet, ekstra teşekkür. Aytin Horasan, Rami Edit, Temiz, Eren K, Kamikato, Erkan C M B Z, Per Aspera, Ad Astra, Sibel Tikveşli ekstra teşekkür. Emre Kurt ekstra teşekkür. E, Legion, İnci Şerife, Uğur, e, Kerem Aktaş, Arda Olguner'e teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü onlar katıl üyeleri. Benim kişisel hayatımı merak ediyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yoksa ben senin e, kariyerini merak ediyorum diyorsanız beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.